YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kahramanmaraş yöresine ait şekerli çörek tarifini hazırladım. Öncelikle iki yüz elli gram olacak şekilde tereyağını erittim. Tam bir su bardağı yapıyor, e, erittiğim tereyağı. bir su bardağı eritilmiş tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı artı yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Burada şeker miktarını damak e, zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Buradaki e, tuz kullanmamızdaki amaç şekerli çöreğimizin tadının daha baskın hale gelmesini sağlamak. Son olarak da içerisine bir yemek kaşığı çörek otu ve iki yemek kaşığı dolusu susam ilave edip e, tüm malzemeleri şöyle elimle karıştırıyorum. Ardından un ilavesini yapabiliriz. Son olarak unumu ilave ediyorum. Ben toplamda altı altı buçuk su bardağı arası un kullandım. E, ama kullandığınız unun markasına ve cinsine göre un miktarında değişiklik olabilir. Bu yüzden mutlaka unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Çörek hamuru da yoğrulmayı sevmiyor. Sadece malzemeleri ve unu birbirine yedirmeniz yeterli. Çok çabuk bir şekilde de hamurumuz toparlanıyor. Hamurum hazır. Bakın ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur oluyor. Ve yağlı hamur olduğu için toparlanması da gayet kolay oluyor. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle beze şeklini veriyorum. Bu sayede çörekleri yapmamız daha kolay oluyor. Malzeme ve kullandığım bardak ölçüsünü her zamanki olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Çöreğim için ben böyle tırtıklı bir merdane kullanıyorum. Eğer elinizde böyle bir merdane yoksa aynı şekli çatalla veya patates dilimleyici ile bu şekli siz de verebilirsiniz.
Bizim yöremiz Maraş'ta böyle oklavalar çok fazla bulunuyor. Eğer bulamazsanız dediğim gibi özellikle patates kesici ile dilimleyici ile bu şekli siz de kolaylıkla verebilirsiniz. Çöreklerimi yapıyorum. Hepsinin aynı boyda olması için bir bardakla kesiyorum. Şekerli çöreğimiz tuzlu çöreğe göre biraz daha sert düşüyor. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Tuzlu çörek gibi kıyır kıyır olmuyor. O yüzden şekerli çöreğinizi yaparken mutlaka birazcık kalın açmaya dikkat edin. Eğer çok ince açarsanız fırınınızda kurur ve sert düşer. Çöreğim hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Bakın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şekerli çöreğim hazır. Aylarca ağzı kapalı bir kutuda muhafaza edebilirsiniz. Asla bayatlama, bozulma olmuyor. Sizler de gönül rahatlığıyla bu çöreği deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, yepyeni tarifler hazırladım. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Hoşça